Tuğba İldiz, ayakkabı 160 lira, çanta 50 lira, etek 20 lira, kazak 15 lira, yelek 30 lira.
Saçına makyajına bayıldım.
Allah'ım ağlamak istiyorum.
Ben de ağlamak <laughs> istiyorum.
<laughs> Cidden ben ağlamak istiyorum.
Ya o broşun, halin, tavrın. 7.
Teşekkür ederim.
Tuğba hoş geldin.
Hoş buldum.
İçindeki bir açsana, sadece görmek istiyorum ne var. Ha, neon yeşil elbise mi o? Etek mi?
Yok, etek.
Üstündeki siyah bluz mu var?
Üstümde uzun, yani kazak var, etek var. Şöyle biraz daha açayım istersen.
Anladım. Opak çorap.
Aynen.
Gayet güzel, şık görünüyorsun. Zarif. Ben çok beğendim. 8 veriyorum sana.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Vallahi ışıldıyorsun. O saç o kadar yakışmış ki.
Teşekkür ederim. Sonunda olmuş mu? <laughs>
Ay niye bu kendinden şüphen mi var? Özgüvenin mi yok?
Ya bir şeyleri deniyorum. Yani deneye deneye öğreneceğiz.
Sakın bana dünü hatırlatma.
<laughs> Dünkü tarzım da ayrıydı ama şimdi. <laughs>
Olmamıştı. Ama şey...
Ya o yüzden ayrıydı.
Dün Apache'ler Kraliçesiydi.
Aman tanrım ya.
Ama seviyorum ben o tarzı biraz galiba.
Ama sana olmamıştı yani. O kadar uzun bu o şey böyle o basmıştı. Olmamıştı yani. Broşlarını biraz daha yana istiyordu böyle hafif. Belki de kaymıştır, evet. Tamam, şimdi oldu. Çok beğendim. O iki şeyle olayı bitirmişsin.
Teşekkür ederim.
İşte ben öyle seviyorum. Bir taraftan bir şey. Bayılıyorum.
Teşekkürler.
Sana bugün şey yapayım ya. Yıldız Tilbe'yi andırıyorsun sen.
<laughs> Benzetiyorlar evet bazen.
Ay ne güzel.
Ben çok seviyorum kendisini.
Çok severim. Buradan çok sevgiler
Aynen.
Evet sevgiler.
kendisine.
Bekliyoruz inşallah.
İnşallah.
En kısa sürede.
Gelecek, biliyorum.
İnşallah.
Bayılırız.
Bana haber
Bayılırız.
Ben de.
yollamış.
Süper.
Ay süper.
9.
Teşekkür ederim.
Ay sen bu kadar mı?
Aa.
Ay ne yapacağımı şoklardayım.
Ay ben ayak...
Bir kalp krizi geçiriyorum galiba. Ne yapacağımı bilemedim.
Ay o bir tepin.
Bayılacağım resmen yere.
Hayatım tepin, hatta bayıl düş. Düş şöyle bayıl yani.
Ay bayılayım mı?
E bayıl bakayım.
<laughs>
Hadi bayıl. At kendini yere.
Ay.
<laughs> 9 alınca
Tuğba.
Bayılacaklar.
9 alınca ben diyeceksin.
Aynen.
Bayılmış Tuğba.
Caps yapsınlar bunu.
Bir de tabii. Bir de sezon sonunda en iyi bayılana biz minik bir Oscar ödülü
Teşekkür.
<laughs> Küçük bayılan Oscar.
verelim. Bu görüntüleri arka arkaya ekleyelim.
<laughs>
Bakalım.
Öykü ama yatan Oscar.
Şimdi hayır kepsi olacak.
Tabii yatacak böyle.
9 alınca ben diye.
Tabii.
<laughs> Hadi.
Güle güle.